Şimdi burada bir madde daha var. İmam Ali'nin ve Ehl-i Beyt'in namaz konusundaki İmam Ali günde 1000 rekat namaz kılardı. İmam Hüseyin günde 1000 rekat namaz kılardı. İmam Hasan günde 1000 rekat namaz kılardı. İmam Zeynel Abidin günde 150 rekat namaz kılardı. Kısaca bütün imamlar en az günde 100 rekat namaz kılardı. İmam Ali'ye göre namaz için en güzel mekanın seçilmesi, namazı terk edenin hükmü, orta namaz, namazın kılınacak yeri, namazın şartları, namazı bozan hususlar, namazın mekruhları, namazın kılınış şekli, vitir namazı, kunut duası, namazda dua, gemide namaz, yolculukta namaz, namazda sehiv secdesi, cemaatte namaz, cuma namazı, nafile namazlar, revatip sünnetler, bayram namazları, kuşluk namazı, gece ibadeti, teravih namazı, güneş tutulması namazı, deprem namazı, yağmur namazı, evvabin namazı, cenaze namazı, korku namazı, musallinin namaz sonrası davranışları. Arkadaşlar 29 bölümde de sadece İmam Ali namazı ele almış.